Arkadaşlar herkese iyi günler. Uyandık, bindik Polo'ya, Jaguar'ın yanına gideceğiz. Bu bir iki dizel üç silindir, hatta videosunu çekmiştim. Biraz kötülediğim bir arabaydı. Ama böyle günlerde kurtarıcı oluyor. Önce kargoya gideceğiz. Hem göndereceğim parçalar var, hem de kendi aracım için aldığım, teslim almam gereken, bugün teslim almam gereken parçalar var. Onları da alıp Ali Usta'nın yanına Özenser Otomotiv'e gideceğiz. Bakalım bizim araç ne alemde. Orada da bir şeyler çekeriz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kolay gelsin. Bu ön tampon, alt bakaliti, marşpiyerlerin içi işler acısı. Bayağı sağlam vurmuşlar. Bunların hepsi onarıma gidecek. Plastik kaynakla güzelce düzeltilecek. Orkun Usta kolay gelsin.
Merhaba. Kolay gelsin. Teşekkürler. Buyurun Onur Usta.
Tampon nikelajlarını ben bir ara silikonla yapıştırmıştım. Şimdi eziyet oldu. Çıkmıyor abi. Isıta ısıta çıkarmaya çalışıyoruz. Nikelajların hepsi tekrar kaplamaya gidecek. Araç ne alemde? Arka bagaj kromumuz çıktı.
Araç Allah'a emanet.
Araç artık <laughs> Allah'a emanet. Tamponlar söküldü.
Philips yerine silikon kullanan arkadaşlar.
Camlar, fitiller, kapı kolları, kaput heykeli, her yeri söktük. Bu da Orkun Bey'in arabası. Orkun'un arabasında sağ sol ufak tefek boya işleri vardı. Onlar yapıldı. Ee, altına komple teresol yapıldı. Bunun da rengine hastayım ya. Ben pek siyah araba sevmem normalde. Ama bu rengi severdim. Orkun da siyah araba seviyor, bu rengi sevmiyor. Ama biraz ters oldu bizim işler. Ama maşallah bu araba da çok güzel, çok derli toplu bir araba.
Niye oraya kesiyorsun ya? İki şey var ya. Gözünü seveyim. Şurayı şöyle ince sıyırsan sen. Ya ben korkuyorum böyle şeyler yapmak. Ya orayı kesmeyeceksin, dur.
Tamam dur anladım.
Dur abi.
O yüzüne müzüne fırlar ha bak. Orkun.
Bir şey olmaz ya.
Orada şey var.
Arkadaşlar şimdi bir boya kodu deneyeceğiz. Jaguar'ın X-Type'ın iki iki dizelinin, yani X, makyajlı X-Type'ın boya kodu. Siyah ama içerisinde güneşte böyle mor ve yeşile kaçan sedefler var. Onu bir kağıdın üzerinde, daha doğrusu boya deneme sacının üzerinde deneyeceğiz. Hasan abi, iş sende.
Başlayalım.
Başla.
Biraz kurusun, ondan sonra vernik atarız.
He, kuruyunca vernik atacağız bir de, değil mi? Şimdi burada belli olmuyor ama hem kuruyunca hem de vernik atınca
Vernik, vernik atmadan rengi belli olmuyor.
doğru söylüyorsun. Vernik atmak lazım. Bakalım o zaman biraz kurusun, verniği atalım, bekleyelim, görelim. Eline sağlık. Orkun Usta.
Buyurun usta.
Ne yaptın arabayı? Bitti mi?
Vallahi bitmiş gibi gözüküyor. İnşallah sıkıntısız bir şekilde arabamızı kullanacağız.
Ya olur olur ya.
Ama daha tabii yapılacak şeyler var.
Yapılır yapılır. Sermet Ustam, yılların ustası. Seni saygıyla selamlıyoruz.
Çok mersi canım, sağ olasın.
Rica ederim.
Biraz daha.
Şimdi boyayı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bir de böyle dik çekeyim. Umarım güzel gözüküyordur. Böyle bir yeşil gibi duruyor abi, bir mor gibi duruyor.
Evet.
Güneşe göre değişiyor.
Sedefli renk böyle.
Valla bunun boya kodunu çektim. Bu olabilir. Bunu birinci sıraya yazalım.
Tamam.
Başka ne öneriyorsun? Var mı?
Başka katalog bakmam lazım.
Değil mi? Kataloğa bakmak lazım. Şimdi biraz kahvemizi içelim.
Yalvardılar ona.
Arkadaşlar şimdi aracın söküm işlemleri bitti. Aracı kaportacıya gönderdik. Doğrultulacak, düzeltilecek yerleri var. Bizim de elimizde tampon kromajları kaldı. Tampon kromajlarımızda çizikler var. Bunu nasıl gideriz diye düşündük. Ee, ya yenisini alacağız ya da bunu tekrardan krom kaplama yaptıracağız. Öncelikle e, krom kaplama işine girmeden evvel dedik ki krom boya acaba olur mu? Ya olmaz diye tahmin ediyoruz ki olmayacaktır da. Ben size bu videoyu çek, bu videonun bu bölümünü çekme amacım neden olmayacağını anlatmak. Öncelikle bu kromun halini göstereyim size. İçi plastik, soyulmuş vaziyette duruyor. Ee, kaplaması attı. Bu kaplaması da bunun metal gibi, alüminyum gibi bir malzeme. Bunun üzerine bir kısım folyo uyguladım ben. Bu folyoda biraz böyle yakından çekecek olursak ee, orijinal kromaj kaplamasıyla folyo kaplamanın arasında dünya kadar fark var. Bu eski hali, hatta on yıllık hali bile krom kaplamadan, folyo kaplamadan güzel duruyor. Haliyle ee, krom folyo işi bu işte başarılı değil. Biz de dedik ki acaba krom boya yapabilir miyiz? Bir tane plastik parçayı deneme amaçlı siyah boyadık. Üzerine de parlak siyah ve vernik attık. Şimdi krom boyamızı alacağız, deneyeceğiz. Şimdi krom boyamızın kapağı bu şekilde, gerçekten krom.
Ancak uyguladığım yüzey gri. Bakalım acaba e, parlak siyahın üzerinde de krom bu şekilde mi duracak? E, bu krom boyayı atarken toz püskürtme şeklinde atıp kurutup tekrar atacağız. Normal boya yapar gibi uzun uzun atmayacağız. Makinemizi çalıştırıp kurutacağız. İsterseniz başlayalım. Nasıl olmayacağını, bu krom boyaların e, aslında kromla alakası olmadığını gösterelim. Haftaya da inşallah bunun nasıl olacağını göstereceğiz. Hadi başlıyorum. Makineyi çalıştıralım. Çok sıcak olmayacak. Hızlıca kurutacak kadar. Yani hava versin yeterli. Çünkü direkt boyamayı denedim. Direkt boyadığımda tamamen mat çıkıyor. Bakalım yüzeyi böyle toz boya püskürtme şeklinde yaparsak nasıl olacak? Kuruyunca belki biraz daha parlar ama hiç zannetmiyorum. Şimdi bu verniksiz ama verniğin de çok bir şey değiştireceğini ben düşünmüyorum. Şimdi boya bu tonda satılıyor. Yani bu şekilde bu vaat ediliyor. Ama uygulandığı zaman yüzey bu şekilde. Haliyle ben bunu bu çıtaya uyguladığım zaman böyle bir görüntü alacağım. Böyle bir görüntü de e, gri boyadan farksız. Yani kromla herhangi bir alakası yok. Soranlar oluyor çünkü acaba bunları spreyle boyasak, krom sprey alsak olur mu diye. Arkadaşlar bu olmuyor. O yüzden hiç bunun üzerine bozmuyorum. Buna e, spreylemiyorum. Önümüzdeki hafta bu işi çözeceğiz. Onun da videosunu çekeceğim. Şimdi araç kaportacıda, kaportacıdan geldikten sonra da aracın geri kalan restorasyon işlerini anlatmaya devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.